Merhaba arkadaşlar, merhaba FreeCAD severler. Bu dersimizde FreeCAD'e yeni eklenen taslak offset aracının kullanımını öğreneceğiz. Şimdi gelin boş bir dosya oluşturarak örneklerimize geçelim. Yeni bir cisim oluşturalım ve eskiz oluşturalım. Yine XY düzleminde oluşturabiliriz. Tamam diyelim. İsterseniz grid'i açabilirsiniz. Şimdi sahnemize bir tane dikdörtgen ekleyelim. Bu dikdörtgen merkezden dikdörtgen olsun. Şöyle merkezden başlatalım. Bunun çapını belirleyebiliriz. 25'e 25 olabilir. Şu anda dikkat ederseniz tam anlamıyla kısıtlandırılmış olduğunu görüyoruz. Sağ tıklayarak araçtan çıkabiliriz. Offset aracını kullanabilmek için buradaki karenin dört kenarında seçmemiz gerekiyor. Hemen seçelim. Yukarıda Offset Geometry aracına gelelim. Bunun kısa yolu da var. Z ve T'ye bastığınızda araç çalışacaktır. Şimdi buna tıkladığımız zaman hemen otomatik olarak dikkat ederseniz karenin dışında yeni bir çizim oluşturdu. Hemen sol tarafta da dikkat ederseniz offset parametreleri var. Çeşitli seçenekler var. M'de mod var. Yay ve kesişim adında iki modumuz var. Ayrıca orijinal geometriyi silmek için bir kısa yolumuz var. Bir seçeneğimiz var. Kısa yolda uymuş. Offset constraint ekleyebiliyorsunuz. Bunu da J ile yapabilmek mümkündür. Şimdi M'ye bastığımız zaman dikkat ederseniz hemen ayarlarda kesişime aldığını görüyoruz. Tekrardan M'ye bastığımızda yaya alıyor. Eğer yaya alırsak köşelerin kavisli olduğunu görüyoruz. Tekrar M'ye basıp kesişime aldığımız zaman kenarların dik olduğunu görüyoruz. Tekrar M'ye basalım. Yaya getirelim. Şöyle 10 milimetre belirleyebiliriz. Şimdi işlemi bir tekrardan geriye alalım. Sonrasında buradaki karemizi tekrardan seçelim. Aracı aktif hale getirelim. M'ye basıp dik kenarlara alalım. Ardından U'ya basarsak orijinal geometriyi sileriz. 15 milimetreyi belirleyelim. Enter'a basalım. Dikkat ederseniz ortadaki orijinal silindi ve sonrasında yeni bir kare oluşturulduğunu görüyoruz. Evet, işlemi tekrardan bir geriye alalım. Kareyi seçelim. Burada tekrar M'ye basarak kesişime alalım. Evet, ardından J'ye basalım. Offset Constraint'i aktif hale getirelim. Buraya 20 değerini girelim. Enter'a basalım. Offset Constraint'i aktif hale getirdiğimiz zaman dikkat ederseniz buradaki taslağımıza tamamen bir kısıtlama getirdiğini görüyoruz. Örneğin burada 25 milimetrede bunu 10'a alalım. Dikkat ederseniz bunu 10'a aldığımız zaman buradaki taslağın tümü bundan etkileniyor. Evet, tekrardan işlemi geriye alalım. Şöyle bir seçelim.
Burada kesişim yapalım. Şu anda offset constraint'i belirlemeyelim isterseniz. 20 mm diyelim. Evet. İç kısımda tekrardan bir değişiklik yapalım. Dikkat ederseniz sadece iç kısmın değiştirildiğini görüyoruz. Yatay olarak da değiştirebiliriz. Örneğin şöyle 35'e alalım. Tamam diyelim. Evet. Dışarıyı herhangi bir şekilde etkilemediğini görüyoruz. Evet, tekrardan işlemi geriye alalım. Bu kez isterseniz bir de yayı kullanalım. Offset constraint'i J ile aktif hale getirelim. Buraya örneğin 15 mm değerini girelim. Evet, şu anda böyle bir taslak oluşturmuş olduk. Burayı örneğin şöyle bir 40'a getirelim. Evet, dışarıyı tamamen değiştirdiğimizi görüyoruz. İçeriği etkilemiyor. Şimdi iç kısmı şöyle bir değiştirelim. Burası 25. Örneğin 5'e alalım. Evet, 5'e aldığımız zaman dışarıdaki taslağın etkilendiğini görüyoruz. İsterseniz dışarıdaki taslağın da ölçeğini değiştirebilirsiniz. Örneğin bunu da 10 yapalım. Buna göre küçültüldüğünü görüyoruz. Dikkat ederseniz buradaki constraint yani kısıtlayıcı simgeleri ve değerleri kırmızıdayken çok okunamıyor. Bunu değiştirebilir miyiz? Bir bakalım. Düzenle de seçeneklere gelelim. Burada taslakçıda görünüme gelelim. Evet, burada dikkat ederseniz kısıtlama simgeleri değiştirilebiliyor. Örneğin burada şöyle sarı rengi belirleyebiliriz. Bunu özel renklere de ekleyebiliriz. Evet, tamam diyelim. Uygula diyelim. Evet, şu anda sarıdayken sanki biraz daha iyi bir şekilde görüntüleniyor. Evet, boyutsal kısıtlamaya da tekrardan şöyle sarı değerini girebiliriz. Hatta bunu biraz daha şöyle turuncuya yakın yapabiliriz. Biraz daha farklı olsun. Uygula diyelim. Evet. Bu şekilde görmekteyiz. Biraz daha koyu bir hale getirebiliriz. Evet. Bu şekilde eğer okunamıyorsa bunu kullanabilirsiniz. İsterseniz ızgarayı kapatıp çok daha rahat bir şekilde de görüntüleyebilirsiniz. Evet, burada tamamen bir kısıtlama olduğunu görüyoruz. Burayı kapatabiliriz ya da yukarıdan da çıkış yapabiliriz. Sonrasında buna bir kalınlık belirleyip şeklimizi oluşturabiliriz. Örneğin 5 mm yapabiliriz. Symmetric to plane ile düzleme simetrik bir hale de getirebiliriz. Evet, isterseniz konik açıda da çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz. Örneğin 20 Değerini girelim. Şu şekilde 25. Evet, bu kez böyle bir şekil oluşturduğumuzu görüyoruz. FreeCAD programında çeşitli ayarları değiştirerek nesnelerimizi şekillendirebiliriz. Evet, tamam diyelim. İsterseniz model bölümünden Sketch'te tekrardan değişiklikler yapabilirsiniz. Örneğin merkez seçiliyken yeniden offset geometry ile böyle bir şekil oluşturabilirsiniz. Şu anda dikkat ederseniz yayda U'ya basarak orijinali silebilirsiniz ve yerine bunu ekleyebilirsiniz. Sol tarafta 20 değerinde bir serbestlik olduğunu görüyoruz. Gerçi burada dikkat ederseniz merkezde sıkıntı olmayacaktır. Kapat diyelim. Şu anda şeklimizi bu şekilde güncellediğimizi görüyoruz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizde FreeCAD 1.0 sürümüne yeni eklenen taslak offset aracının kullanımını örneklendirdik. Sonraki FreeCAD derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.